Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Siyasi tahlilleri yapmaya devam ediyoruz. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri hürriyet-i şer'iye demokratlar vesile olacaktır buyuruyor. Peki demokratlar kimlerdir? Demokratlar ırkçılık yapmayan, yani ırkçı olmayan, ideolojik düşünmeyen ve millete hizmeti esas alan, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Seyyid-i Kavme Hadimühüm hadis-i şerifine uygun hareket eden, yani topluma, insanlığa hizmet eden ve bunu da herhangi bir menfaat karşılığı olarak değil, topluma hizmet amacıyla yapan ve insan hak ve hürriyetlerini savunan, özellikle din ve vicdan hürriyeti konusunda o hürriyetleri en geniş manada, fikir ve düşünce hürriyetini en geniş manada uygulayan bir siyasi anlayıştır. Bu siyasi anlayışı Demokrat Parti temsil etmektedir. İşte Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri demokratlar hürriyet-i şer'i vesile olacak derken demokratların adresini de Demokrat Parti olarak, Adnan Menderes olarak ifade etmiştir. Ve açık bir şekilde adres göstermiştir. Şayet adres göstermezse o zaman herkes zaten demokrat olduğunu iddia ederek insanları aldatmaya çalışıyor. Onun için Demokrat Parti iktidara geldiği zaman hak ve hürriyetler, özellikle fikir hürriyeti ve din ve vicdan hürriyeti geniş manada ne olur? Topluma hakim olur. Dolayısıyla hürriyet-i şer'iye dediğimiz, yani meşru hürriyet, insan hak ve hürriyetlerinin geniş manada uygulandığı, asr-ı saadette de bu şekilde uygulandığı için buna hürriyet-i şer'i denmiştir. Yani hürriyet-i şer'i deyince hayali bir hürriyet değil. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri hürriyetin ilanını bin dokuz yüz sekizde ey hürriyeti şer'i diye ifade ediyor. Ama o zaman tabii ki o uygulanan normal hürriyetti. Dolayısıyla hürriyetin kendisi zaten şer'idir. Çünkü hürriyet Cenab-ı Hakk'ın insanlığa ihsan etmiş olduğu, her insanın kalbine koymuş olduğu ve insanlığın, insan insanı insan yapan, insanlığı da insanlık haline getiren temel hak ve hürriyetlerinin kullanılmasıdır. Bu doğrudan doğruya şer'idir. Dolayısıyla hürriyetin kendisi şer'idir. Onun için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri demokratlar diyor, hürriyet, hürriyet-i şer'iye vesile olacaklar. Sonra şöyle devam ediyor. Onun rahmetinden bekleriz ki bize pahalı satmasın. Evet, maalesef hürriyet diye insanları aldatarak istibdadı uyguladılar. Cumhuriyet diye yine insanları aldatarak, Cumhuriyet en büyük hürriyettir diyerek en büyük istibdadı uyguladılar. Yani bunlara bakın, istismar ederek demokrasiyi, hürriyeti ve dini Kendi menfaatlerini takip ediyor, kendi baskı, baskı düzenini ne yapıyor? Kuruyorlar. Onun için toplumun artık bu meselelerde e, tecrübe sahibi olması lazım. Ve gerçek demokratlar ve hürriyetçiler kimlerdir? Sahtekarlar kimlerdir? Bunları yaşayarak görüyor ve bundan ders alması gerekir. Ders almazsa yine bak hürriyet mutlaka gelecektir ama bu sefer pahalı gelecektir. Onun için üstadımız diyor ki bakın, onun rahmetinden, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden bekleriz ki bize pahalı satmasın. Baştakilerin başlarına akıl ve kalplerine iman versin yeter. O vakit kendi kendine işler düzelir. Yani yönetim hürriyetçi olursa topluma hürriyet hakim olur. Bediüzzaman asıl mesele bu zamanın cihad-ı manevisidir buyuruyor. Cihad-ı manevi nedir? Yani ilimle, fikirle, insanları irşad ederek, insanları bilgilendirerek, doğruları insanlara göstererek onları doğruya sevk etmektir. Zorla değil. Çünkü dinde zorlama yoktur. La ikrahe fid-din. E, zorlamanın her türlüsü ister iyiye olsun ister kötüye olsun zulümdür. Ama insanların akıllarına ne yapacaksınız? Hitap edeceksiniz. Onların faydalarını, e, yaptıkları şeylerin zararlarını insanlara anlatacaksınız ve tercihi onlara bırakacaksınız. İşte bu hürriyettir. Dolayısıyla dinde bir zorlama olmadığı gibi e, dinde hürriyet vardır. Bu ayet-i kerimede zaten bu hürriyeti en geniş manada ifade ediyor. Onun için bunu insanlara anlatmak en büyük cihattır. Cihad-ı manevidir. Bunun için düşmanın silahıyla silahlanmalı. Yani bugün ideolojik düşünceler olsun, batıdan gelen fikirler olsun nasıl geldi bize? Savaşla gelmedi. Bunlar bilgi yoluyla geldi. Ama yanlış bilgilerle geldi. İnsanları yanlış bilgilendirdi. O zaman ne yapacağız? Bu bilgiyi doğru bir şekilde insanlara anlatacağız. Doğruları ve yanlışları göstereceğiz. Bu dinimizdeki emir maruf nehi anil münker görevidir. Yani insanlara iyiyi emredeceksiniz, kötüyü göstereceksiniz ve onu yanlış olduğunu ifade edeceksiniz. Ve insanları hür bırakacaksınız. O insanlar gayet tabii ki selim kalpler, doğru akıllar e, elbette doğru şeyler yapmak isterler. Ama onlara doğruları göstermek şartıyla. Ama siz yanlışı doğru olarak gösterirseniz onlar ne yapacaklardır? Bu sefer yanlış yapacaklardır ama sonuç fena olacaktır. İşte ilim, fen ve sanat silahıyla bizim üstün olmamız lazım. Zira şeriatta yüzde doksan dokuz iman, ibadet, ahlak, fazilete aittir. Yüzde biri siyasete müteallıktır. Yüzde doksan dokuzu yapılmadan yüzde birisine uygulanması mümkün olmaz. Onun için topluma her şeyden önce bakın fikir hürriyeti olacaktır, ilim hürriyeti olacaktır ve bu hürriyet içerisinde doğrular insanlara anlatılacaktır. Doğrular anlatırsanız insanlar kabul ederler. Çünkü insan fıtratı doğruyu kabul etmek noktasında meyillidir. Ama siz yanlışı doğru olarak anlatırsanız o insanların kafasını karıştırırsınız. Doğru, toplumda bu şekilde yanlış fikirler, yanlış düşünceler yayılır ve toplumda hürriyet değil bu sefer istibdat hakim olur.
Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın yolunu hikmetle, güzel öğütle davet edin ve onlara en güzel şekilde mücadele edin buyurur. Ud'u ila rabbike bil hikmeti vel mev'izeti haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen. Yani bakın Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da emri maruf nehy anil münkerin, insanları irşad etmenin nasıl olması gerektiğini mükemmel bir ölçüyle ne yapıyor? Emrediyor. Diyor ki Allah'ın yoluna hikmetle, yani güzel öğütlerle, doğru düşüncelere, doğru fikirlerle, güzel öğütlere davet edin. Ve onlara en güzel şekilde mücadele edin. Bu zamanın cihadının da bu ayet-i kerimenin çerçevesinde manevidir. İlim, hikmet dediğimiz fen ve teknik, din ve hukuk, ahlak ve insanları irşad etmekle olur. Bediüzzaman bizim düşmanımız cehalet, zaruret, ihtilaftır. Bu üç düşmana karşı sanat, marifet, ittifak silahıyla cihad edeceğiz buyuruyor. Bunun için Allah'ın yeryüzüne ve varlığa koyduğu kanunlara uyarak hareket etmek gerekir. Ve Bediüzzaman diyor ki ey evliya-i umur, yani ey insanları yönetmekle görevli olanlar, tevfik isterseniz, yani Allah'ın yardımını celbetmek istiyorsanız, Allah size yardım etsin istiyorsanız, kavanin adetullah'a tevfik hareket edin. Allah'ın yeryüzüne koyduğu kanunlara uyun. O kanunlara uyduğunuz zaman bu, bu tabiat kanunları da aynı şekilde ve Cenab-ı Hakk'ın e, emri ve yasakları çerçevesindeki insan iradesini sınırlayan kanunlar da böyle. Siz Allah'ın yardımını istiyorsanız Allah'ın e, kanunlarına uyarak hareket edeceksiniz. Ey evliya-i umur, tevfik isterseniz kavanin adetullah'a tevfik hareket ediniz. Yoksa tevfiksizlikle Cenab-ı Hakk'ın yardımını kesmesiyle cevabı red alacaksınız. İlimle ve teknikle, eğitim ve irşad ile insanlığa hizmet etmek için toplumda asayiş ve huzurun olması gerekir. Toplumda eğer hürriyet yoksa, asayiş, huzur yoksa ne olur? Toplumda gelişme, ilerleme olmaz. Onun için toplumun gelişmesini istemeyenler anarşiyi, terörü azdırıyorlar. Toplumda istibdat ve baskı uygulayarak insanları bölüp parçalıyorlar. Halbuki toplumda hürriyet olursa insanlar bir araya gelirler, birbiriyle anlaşırlar, konuşurlar. Onun için toplumda huzur ve güven ve barış hakim olması lazım. Onun için Bediüzzaman Hazretleri diyor ki biz müsbet hareket edeceğiz, müsbet. Yani her şeyin iyisini, doğrusunu yapmaya çalışacağız. Vazifemiz müsbet hareket etmektir. Bunun için ehli dünyanın evhamını tahrik edecek işlerde de bulunmamak gerekir. Müsbet hareket ederek toplumda huzur ve asayişi koruyarak ilme, fenne, eğitime ve irşada değer vermekle topluma ve insanlığa hizmet edilebilir. Toplumda huzur ve asayiş de ancak hürriyetçi demokratların iktidarıyla mümkün olur. Çünkü diğerleri maalesef e, bulanık suda balık avladıkları gibi toplumda huzursuzluk çıkartarak kendilerini öne çıkarmaya çalışıyorlar. Yani bugün bakıyorsunuz ki baskıcı sistemler ne yapıyorlar? Toplumu ikiye bölüyorlar. Düşman icat ediyorlar. İnsanları birbirine düşürüyorlar. Sonra sonra onunla beslenerek kendilerini ne yapıyorlar? İktidara taşmaya çalışıyorlar.
Bunun için demokratları iktidar yerinde muhafaza etmek şarttır. İşte Bediüzzaman Said Hazretleri demokratlara bunun için destek vermiştir. Demokratlar dediği de öyle ortada bırakmamış. Adres göstermiş. Ve demiş ki Demokrat Parti. Bizatihi gitmiş kendisi Demokrat Parti'ye oy vermiş. Demokrat Parti'ye oy verdiği zaman da Demokrat Parti'nin pek çok yanlışları vardı. Bediüzzaman Demokrat Parti'nin yanlışlarıyla uğraşmıyor. Onun doğru siyasetine oy veriyor. İnsanların, şahısların yanlışlarıyla uğraşmıyor. Ama ne yapıyorsunuz? Bakın toplumda insanları aldatmak için şahısların hatalarını öne çıkarıp o kurumu kötülüyorsunuz. Halbuki bir kurumda çalışan birisinin hatasıyla o kurum, o toplum, o camia suçlanamaz. Onun için suçun şahsiliği söz konusudur. Fakat ne yapılıyor? İnsanlar cerbeze ile işlenen bir kusuru partiye mal ederek, işlenen bir kusuru topluma mal ederek ne yapıyorsunuz? O toplumu kötülüyorsunuz. İşte bundan büyük bir zulüm ortaya çıkıyor. Onun için Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da innel insan lezalûm buyuruyor. Yani insan çok zalimdir. Birisinin hatasıyla onun bütün kabilesini, akrabasını, toplumunu, milletini suçluyorsunuz. Ve onun partisini suçluyorsunuz. Onun camiasını suçluyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Onların hepsini kötü gösteriyorsunuz ve zulmü bir kişiden çıkartıp topluma geneli yayıyorsunuz. Ve o kadar günah kazanıyorsunuz. Onun için işte zulmün yayılması bu şekilde oluyor. Bundan dolayı suçun şahsiliği önemlidir. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى buyurarak diyor ki suçun şahsiliği söz konusudur. Suç birisinin hatasıyla başka suçlanamaz. Suçu işleyen suçludur, o kadar. Devletin vazifesi de adaletin gereği de nedir? Suçluyu tespit etmek. Suçu genellemek, yaymak değil. Evet, bunun için demokratların, yani Demokrat Parti'nin iktidar yerini muhafaza etmemiz şarttır. İktidarda değilse iktidara getirmek için çalışmak gerekir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.